kimi yıku, kimi büyük, kimi böcek, kimi yıku. Merak edip hiç birini sordum Bunlar neden nedenini sordum? Ee, evet, sahip çıkacak başka kimsesi yok mu? Babanım var. En çok da müdür babacığım. Arasın. Ayşem melek oldu. Oba bebeğken. Allah rahmet eylesin ama o hatırlamıyor ben hatırlıyorum. <laughs> bak bak şuna bak nasıl İlk görüşte aşk mı? Anlamadım. Reis nasıl oldu diye soruyor. Pazarda mı gördün? Çarşıda mı gördün? O mu senin gördün? Ha, yani? <laughs> <laughs> Dalyan gibi çocuksun. Maşallah. <laughs> <laughs> Anladım. Anladın. Nerede gördü, nasıl oldu, anlatmak isterim. Ha ha. Evde gördüm. Ee, Babağım, babanım aldı beni götürdü. Dedi ki siz evrende ne dedi. Ayşem bana baktı, abim abül güldü. Ondan sonra ben de ona sordu. güldüm. Çeki. İmam geldi verdi. De o Dedi ki bir yaptı. Ondan sonra biz eve gittik, odaya girdik. Oğlum, oğlum bakın. Oğlum bakın. O ne? olmadı. Neden? <laughs> Bilmem. Sen ne bilmiyorsun Ben bilmem. Kafama sıçarısın benim. Babaannem de öyle diyor. Ne diyor? Akma anne bu. Ne diyor Kızmasınlar diye. <laughs>